Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere makyajlanan Audi A üçün testinden sesleneceğim. Bu otomobilin testine sizler karar verdiniz. Eğer ki bizi Instagram'dan takip ediyorsanız anket açıyoruz. Orada soruyoruz sizlere. Oradaki anketin sonucuna göre büyük çoğunluk istedi bu testi. O yüzden e, yer veriyoruz. O yüzden bizi Instagram'dan da takip etmiyorsanız mutlaka oraya da gelin. Otomobil Dünyam olarak aratmanız yeterli. Şimdi makyaj operasyonu bence bu otomobile yakışmış durumda. Özellikle ön ve arka yüzde belirgin değişimler var. Logoyu biraz daha böyle ön plana çıkarmak istemişler ve gördüğünüz gibi daha dışa almışlar. Ön panjur tamamen değişmiş. Üzerindeki bu grafikler, petekler değişmiş. Tamponun hava girişleri bir tık daha büyütülmüş. Bu sayede daha şık bir görüntü yakalanabilmiş. Bunların haricinde farlar içerisindeki grafikler de biraz daha farklılaştırılmış. Hatta ve hatta bu makyajlı versiyonla beraber isterseniz dört farklı burada L E D gündüz farının teması var. Onları da arkadaşlar ayarlayabiliyorsunuz. Bir de alt tarafa şöyle bir rüzgarlık da eklenmiş. Mat krom detaylar da biraz daha otomobilin, mesela test aracımızın bu rengiyle daha böyle araca biraz daha elit bir hava vermiş durumda. Özellikle yana doğru geçtiğimizde bunun etkilerini daha net hissedebiliyoruz. Bahsettiğim gibi şu mat krom detaylar, bakın hem şu kapı etrafında hem şu alt taraflarda bu otomobile oldukça güzel ve şık bir hava vermiş. Makyajla beraber gelen bu jant tasarımları da otomobile bence oldukça şık bir hava vermiş. Buradaki Audi Sport logosu da dikkat çeken detaylardan birisi. Yani marka sportif versiyonlarına da bu bir beş litrelik daha mütevazi güce sahip olan versiyonlarda göndermede bulunuyor. Yine makyajla beraber buraya işte Audi logosu gelmiş, e, motor kodu gelmiş, A üç T F S I diyor burada mesela. Arka tarafta da stoplardaki grafikler değişmiş arkadaşlar. Bu arada bunlar böyle farları yakıp açtığınızda da selamlama yapıyor. Güzel böyle grafikleri var kendi içerisinde. Yine logo içerisinde böyle beyaz detaylar kullanılmış ki bu da farklı bir hava vermiş araca. Yani bütün anlamda gerçekten segmentinde yer aldığı birçok rakibine göre oldukça şık görünen bir makyajla beraber sedana dönüşmüş durumda. Hatchback versiyonunda bir o kadar güzel. Bir de hatchback versiyona All Street dedikleri biraz yerden yükseltilmiş ufaktan crossover havasına sahip bir versiyon da geldi arkadaşlar. O da artık ülkemizde satışa sunulmaya başlandı. Yine makyajla beraber tampon tasarımları da değişti. Özellikle şuradaki şu petekler biraz daha burayı olduğundan daha potansiyelli ve biraz daha büyük göstermiş farklı açılardan baktığınızda öyle bir havası da var. Şuraya şu gelen detay sanki bu S üçmüş gibisinden bir hava veriyor. Fakat A üç olduğunu daha böyle yakından baktığınızda, çünkü bu logoyu da siyah yapmışlar, daha net anlayabiliyorsunuz arkadaşlar özetle. E, test aracımızdaki bu rengi çok beğendim. Bunun haricinde bir de güzel bir yeşil de gelmiş. O da farklı bir hava vermiş durumda buraya. Gelin bir de hazır buradayız, bagaja bakalım. A üç Sedan'ın bagaj hacmi de dört yüz yirmi beş litre. Bir kompakt sedan olarak düşündüğümüzde yeterli olduğunu söyleyebilirim. Şöyle bir stepnemiz de yer alıyor. seksen kilometre hıza kadar bu arada izin veriyor. Tamir kiti yerine buna yer vermişler.
Bahsettiğim gibi hacimde segment ihtiyaçlarını karşılayabiliyor. Gelin bir de arka hacme bakalım. A üçün arkasındayım arkadaşlar. Buradaki arka hacim yani segment ihtiyaçlarını bence karşılayabiliyor. Ben bir seksen altı boyundayım. Koltuk bana ayarlıyken bu şekilde bir hacim var arka tarafta. Arkada oturanın içinde şöyle bir kolçağa yer vermişler. İki farklı bardaklık yer alıyor. Şurada havalandırmalar da yer alıyor. Arkadakilerin faydalanabileceği. Bunun haricinde iki farklı Type-C girişine de yer verilmiş olması çok güzel detaylardan birisi. Benim için burası tam sınırda. Benden biraz daha uzun birisi burada paket olacaktır. Bahsettiğim gibi yani ama segment ihtiyaçlarını bence karşılayabiliyor. Şimdi gelin bir de ön tarafa bakalım. A üçün içerisindeki bu konsol mimarisine ilk etapta ben çok alışamamıştım ama zamanla hoşuma gitmeye başladı arkadaşlar. Özellikle makyajla beraber direksiyonunu biraz değiştirmişler. Altı artık düz olmuş bu S-Line versiyonunda ve S-Line'da bu şekilde üç kollu bence çok güzel görünen, ele çok iyi oturan bir direksiyon simidi geliyor. Şu kulakçıklar da artık çok daha güzel bence. Şu e, göstergedeki temaları değiştirmemişler. Oldukça da güzel görünüyor. Şöyle değiştirebiliyorsunuz bu arada. View tuşuyla böyle de kullanabiliyorsunuz ama bu şekilde sanki harbiden analogmuş gibi duruyor. Şurada şöyle bir ekranımız var. Buradan otomobille alakalı birçok ayarlamayı yapabiliyorsunuz. Bu kısımda oldukça güzel. Multimedya kullanımı gayet güzel. Menüleri falan da bu arada büyük ayarlamışlar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kolaylıkla adapte olabiliyorsunuz. Telefonunuzu kablosuz olarak bağlayıp Apple CarPlay'de direkt kullanabiliyorsunuz. Şuradan sürüş modlarını hatta göstereyim. Tuş vasıtasıyla ayarlayıp işte Auto, Dynamic, Comfort ve benzeri modları ayarlayabiliyorsunuz. Buradan yine otomobilin sürüş sistemini, işte sürüş modlarını ayarlayabiliyorsunuz. Bunlar da yine fiziksel tuşlarla yapılıyor. Şurada iki farklı Type-C girişimiz varken telefonunuzda buradan böyle kablosuz olarak şarj etmeniz mümkün olabiliyor. Şuradaki şu touchpad vasıtasıyla arkadaşlar böyle multimedyayı da yine fiziksel olarak şu bazı fonksiyonlarını yönetmeniz mümkün olabiliyor. Yani her şeyi böyle dokunmatik yapmamış Audi. Bence çok da yerinde olmuş. Şu kısım makyaj da değişmiş bu arada. Şöyle bakın, bir vites seçicimiz var artık. Bu kısımda bence oldukça güzel olmuş. Şuraya doğru geldiğimizde iki farklı bardaklığımız ve genişliği çok büyük olmayan bir kolçağımız yer alıyor. Beni en çok şaşırtan detaylardan birisi de bu otomobilde auto hold fonksiyonunun olmayışı oldu. O bu tarz bir otomobil bence artık olmazsa olmazıydı mutlaka. Öyle bir şey de burada olmalıydı. Genel olarak kullanılan materyal ve malzeme kalitesi oldukça güzel. Şurada hatta alkantara kullanmışlar. Buna biraz şaşırdım. Yani görüntü olarak, görsel olarak çok güzel fakat alkantara zamanla ne yazık ki fazla kiri emiyor. Hem koku yapıyor hem de biraz kötü görünebiliyor. O açıdan ilk etapta güzel ama zamanla yıllar geçtikçe biraz kötüleşen bir malzeme benim için. Birkaç otomobilimde çünkü kullandım. Şöyle siyah olan e, tavan kaplaması da yine S-Line'da geliyor. Gayet güzel duruyor. Şöyle bir sunroofumuz var. Açılıyor da bu arada. Gayet de güzel. Hani bunun sunulmuş olması. Kapı içindeki eşya gözleri, torpidomuz da yeterli. Buranın içerisinde yine kumaş kullanmışlar, süet kullanmışlar. Yani içerideki detaylar da özetle böyle arkadaşlar. Şimdi gelin isterseniz ufaktan bir yola çıkalım bakalım. Sürüşte bu otomobil nasıl hissettiriyor? Onu hep beraber çok daha yakından görelim.
Bu arada S-Line donanım seviyesine gelen bu üç kollu direksiyon ve sportif koltuklarda hakikaten içeriği daha sportif kılıyor. S üç olarak bu otomobili alsanız zaten daha farklı bir şey de olmuyor. O sportif imgeleri bu gibi detayları arttırıyor ama tabii bunun bir de bedeli var. Video sonunda ona geleceğim. Şimdi bakıldığında buradaki bir beş turbo motoru Volkswagen grubunun birçok modelinden tanıyoruz. Bu makyajla beraber motoru bir tık daha geliştirmişler. Gücü aynı kalmış, yüz elli beygir, iki yüz elli Newton metre tork değeri var. Fakat motor içerisindeki bazı teknik parçalarda ufak iyileştirmeler sayesinde sıfır yüz değeri sekiz buçuk saniyeden sekiz nokta bir saniyeye inmiş arkadaşlar. Aynı şekilde yakıt tüketimi de böyle mikronluk sıfır onda dört litreye kadar biraz daha aşağı gelebilmiş. Karma test tüketimi de mesela yedi buçuk litre. Yani sunduğu performansa göre rakip endeksinde bu değerler hiç fena değil. Otomobil teknolojisinde şimdi ne var? Yeni nesil elektrikli otomobillerde ve elektrikli otomobillerin getirdiği artı ve eksiler var. En büyük eksilerinden birisi e, ağırlık. E, içten yanmalı motorları evet farklı açılardan eleştiriyoruz ama en büyük artılarından birisi artık teknoloji anlamında bu motorlarda en gelişmiş halinde oldukları için ağırlık bakımından da ciddi avantajları var. Bu otomobilin boş ağırlığı bin üç yüz altmış beş kilogram. Oldukça başarılı bu, böyle bir kütle için bu değer bence. Şöyle biraz performans kullandığınızda da yani sunulan yüz elli beygirin yeterli olduğunu söyleyebilirim. Yani beklentiniz tabii ki çok çok büyük değilse yeterli. Tabii beklentiniz çok büyükse bunun bir de S üç olan versiyonu var. Orada işler çok daha iyi bir boyutta bildiğiniz gibi. üç yüz beygir var. Acayip bir hızlanma, sıfır yüz değeri vesaire çok daha başarılı orada. Bunun ilk hızlanması, ara hızlanmaları yani bu güç verileri için, değerleri için bence gayet yeterli ve güzel arkadaşlar. Otomobilin iyi bir tutunma kabiliyeti de var bu arada. E S P sistemini tamamen kapatamıyorsunuz ama kapattığınızda yani buna izin veriyor. Kapattığınızda ufak çaplı böyle virajlardan kayarak da ayrılmanız mümkün olabiliyor. Onu da şuradan yapıyorsunuz hatta. Bu şekilde sürüşü kesinlikle daha keyifli oluyor. Kafasını biraz daha kaydırarak virajlardan ayrılabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de yani V A G grubunun birçok otomobilinde olan bir detay burada da var. Şasi yönlendirmeye çok açık. Yani istediğiniz gibi virajları atabiliyorsunuz aracı. Ufaktan arkasını kaydırarak, ufaktan önünü kaydırarak sürüşe olanak tanıyor olması bence en güzel noktalarından birisi. Bu da sürüş keyfini bu otomobilde haliyle arttırıyor. Otomobilin genel olarak kafasının kararlılığını da beğeniyorum ben. Gayet güzel bir yönlendirme hassasiyeti var.
Yani sürüş dinamikleri ve sürüş limitleri bir hayli yüksek. yedi ileri oranlı D S G'nin de geçiş hızı gayet başarılı. Şu kulakçıklarla tabii bunu yönetiyor olmak çok güzel. Bu S-Line olan versiyonda geliyor bunlar. Ve bahsettiğim gibi geçiş hızı gayet güzel. X T S de var bu arada. Yani mekanik bir kilitli diferansiyel yok. Fakat elektronik kilitli diferansiyel sistemi az önceki gibi önden kaymalı pozisyonlarda tabii ki mekanik kilitli diferansiyel kadar etkili değil ama ufaktan böyle müdahale ederek aracın kafasının virajın içerisinde kalmasına yardımcı oluyor. Bu da sürüş güvenliği açısından hakikaten önemli sistemlerden birisi. Sürüş keyfi güzel ya. Ya beğeniyorum ben A üçü. Golf'e göre falan, Golf sekize göre çok daha iyi bu anlamda bu otomobili iyi hissettiriyor. Direksiyon tepkileri, direksiyon netliği, otomobilin genel iletişimi çok daha iyi. Bu arada makyajla beraber adaptif hız sabitleme zaten var bu otomobilde. iki yüz on kilometre hıza kadar çalışıyor. Sıfırdan hareket ettirip durdurabiliyor otomobili. Bunun haricinde şerit değiştirme yardımcısı da gelmiş makyajla beraber. Yani siz şerit değiştirmek istediğinizde özellikle otoban süratlerinde eğer pozisyon müsaitse ufak bir direksiyon müdahalesiyle size yardımcı oluyor otomobil. Bu da yine makyajda gelen A üçe güzel detaylardan birisi arkadaşlar. Yine makyajla beraber bu otomobildeki güzel detaylardan birisi Sonos ses sistemi. Ee, hakikaten güzel bir akustiği var. Genel anlamda beğendim. Harman Kardonlar vesaire bir tık daha iyi hissettiriyordu buna göre. Bir de bence çok yerinde olan bir değişim. Otomobilin içerisinde özellikle gece sürüşlerindeki aydınlatmalar biraz daha arttırılmış arkadaşlar. Şu kapıları gören, şu ara kısmı, bardaklıkları gören aydınlatmalar biraz daha arttırılmış ki buna hakikaten ihtiyaç vardı. Çok da yerinde olmuş bunu yapmaları. Bütün bunlara ek olarak otuz farklı renk opsiyonu sunan ambiyans aydınlatma da gelmiş kapı içlerinde vesaire. Biraz daha fazla artmış bu ki bu da çok yerinde olmuş. Biraz sönük oluyordu. Ee, bu açıdan mesela Mercedes'in C L A'ları falan şov yapıyor buna göre. Onları da arttırmışlar. Çok da yerinde olmuş makyajla beraber.
A üçün konforu da beklediğimden iyi arkadaşlar. Özellikle bu kasisleri, engebeleri beklediğimden iyi absorbe ediyor. Yüksek hızlarda da elli altmış gibi hızlarda, böyle şehir içindeki çok yavaş hızlarda iyi. Sadece çukurları biraz fazla hissettiriyor kabinde. Onun bir sebebi de test aracımızdaki bu S-Line donanım seviyesindeki on dokuz inçlik jantların biraz fazla ince yanaklı lastiklerle kuşatılmış olması. Hani o gibi pozisyonlarda artık böyle sesli çalıştığını görmeye başlıyorsunuz süspansiyonların. Konfor anlamında da bu arada yüksek hızlarda dahi kabine çok öyle aman aman sizi rahatsız eden bir ses gelmiyor. Yani bu açıdan konfor anlamında da e, makyajlı versiyonu beğendiğimi mutlaka belirtmeliyim.
Peki makyajlı A üç kaç paradan
Satışa sunuldu. iki nokta bir milyondan başlıyor benim test ettiğim bu sedan versiyon. Advanced donanım seviyesinde S-Line ile almak isterseniz iki nokta altı milyona kadar çıkıyor. O All Street dediğimiz yüksek versiyon da ortalama buralarda. Ee, Sportback versiyon bir tık daha uygun fiyatlandırma olarak bunlara göre. Ee, ya tabii kompakt bir sedana iki nokta altı milyon, dolu dolu bir sedana iki nokta altı milyon verilir mi? Ayrı bir tartışma konusu. Yani bu paraya biraz daha az kullanılmış. Mesela bir A dört almayı ben tercih ederdim muhtemelen. Hatta Quattro böyle iki bin dizel falan bir A dördü iki nokta altı milyona rahat rahat alırsınız. Hani bu açıdan baktığınızda tabii ki sıfır otomobilin yerine hiçbir şey tutmaz ama hani bu paraya böyle bir şey de alabiliyorken ciddi anlamda böyle bir çelişkide kalırdım kendi açımdan. Siz ne düşünüyorsunuz bu anlamda? Yani bu paraya, yani böyle bir parayı A üçün S-Line versiyonuna verir miydiniz yoksa bunun yerine muadil başka bir şey mi tercih ederdiniz? Bununla da alakalı yorumlarınızı mutlaka alt tarafa bekliyorum. Benim bu testten aktaracaklarım bu şekilde arkadaşlar. Benim bahsetmediğim sizlerin merak ettiği noktalar varsa altı sorularınızı da mutlaka bekliyorum. Bu gibi başka videolarda, testlerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.